Hemen geliyorum, bana gidiyoruz.
Şeyma gitti. Mete de ısrar etti. Burada kalacağız.
İçime sinmiyor böyle olması. İyi misin? Her şeyi birlikte aşacağız, söz veriyorum. Bütün zorlukların üstesinden geleceğiz.
Kahramanım. İyi ki varsın.
Oldu. Bak havalar serinledi. Hiç anlamazsın, bir bakmışsın hasta olmuş.
Anne iyice paket yaptın beni ya.
Tarzan gibi gezeceğine paket gibi gez. Bir şey olmaz, yürü. Aa, seninki gelmiş.
Ya anne.
Ne?
Günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün hava parçalı bulutlu 20 derece. Trafik açık ama yoğun.
Hoş geldin.
Meral teyzeciğim.
Oğlum her sabah sana zahmet olmuyor mu böyle?
O ne demek öyle? Benim için bir zevk. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Cancım, günaydın.
Ya Can diyeceğim. Hala öğrenemedin.
Öğrendim, öğrendim. Seni kızdırmak hoşuma gidiyor. Hadi atla bakalım.
İyi ki geldin. Teşekkür ederim.
Bundan sonra sen nereye, ben de oraya. Ayrıca bugün çok güzelsin. Her zamanki gibi. Hadi atla.
Hadi bakalım, hazır, kalkıyoruz. Önce okul, sonra kafe.
Aa, Önem Hanım'la çalışamazsın. Olmaz, olmaz. Hayır sen hatırlamasan bile bir sürü olay yaşandı aramızda.
Ya hatırlamadığıma göre bence Önem Hanım'la yepyeni bir başlangıç yapabiliriz.
Allah Allah. Mehmet Bey'e ne diyeceksin peki? Söz verdin adama. Eğer bu kaza olmasaydı orada çoktan işe başlamıştın.
Ya anne hatırlamadığım bir sözden sorumlu tutulamam ki. Haksızlık olur bu bana. Ayrıca ben niye çalışacakmışım o adamla? Çok kaba bir adam o.
Ben o Önem Hanım'a hiç güvenmiyorum, haberin olsun. Bak sonunda üzülen yine sen olacaksın.
Ya ama anne bu benim en büyük hayalim. Ya Önem Dinçer hayran olduğum tasarımcı.
Hayır efendim, senin en büyük hayalin o değil bir kere. Ay, yoksa onu da mı hatırlamıyorsun?
Milano'daki okuldan bahsediyorsan unutmadım anne.
Heh.
Yalnız o hayalin şu an için gerçekleşmesi imkansız. Nasıl gideceğim, nerede kalacağım, nasıl yaşayacağım? Ya en azından ikinci hayalimin gerçekleşme ihtimali var. Niye destek olmuyorsun?
Öykü ben çok kötüyüm.
Nasıl kötüyüm? Neredesin sen? Geleyim yanına.
Kapının önündeyim.
Ayaz? Ayaz neyin var senin? Niye yerde oturuyorsun?
Düştüm ben Öykü. Sen niye iki tanesin ya? Ben zaten bir tanesiyle zor baş ediyorum.
Ayaz kalk yerinden. Başını falan mı çarptın sen?
Bilmiyorum.
Yaralı mısın?
Bıçak saplandı sırtıma.
Ne? Anne!
Ya en iyi arkadaşım sapladı. Yaralandım. En çok bu halini seviyorum biliyor musun? Saf halini. Tertemiz kalbini. Çocuk gibi masum olmanı.
Öykü, ne oldu?
Yok bir şeyim yok. Yanlış anlaşılma. Vallahi iyiyim vallahi.
Anladım. Son 3 ayı yeniden yaşayacağız. Hoşmuş. Ben sizi yalnız bırakayım. Bana bakın. Fazla gürültü yapmayın. Apartmana rezil olmayalım. Tamam mı?
Ayaz ne kadar korkuttun beni ya. Niye böyle yapıyorsun? Neden bu kadar içtin sen?
Beni hatırlamaman canımı yakıyor.
Göndermemekle bu halde araba kullanamaz. Ben yatıyorum anneciğim. Ayaz'ın yatağını sen hazırlarsın. Tamam mı?
Tamam anneciğim, iyi geceler.
İyi geceler.
Nasıl? Hala iki tane mi var benden?
1, 2, 3, 4.
Nasıl ya? Kahve ters etki falan mı yaptı sana?
Şaka yaptım. Sen bir tanesin. Benim bir tanemsin.
Burada yemek mi yapıyordun bana?
O yemek aslında benim cezamdı.
Kim bilir ne yaramazlık yaptın da ceza verdim sana.
Sana evlilik teklifi yapmadan seni istemeye gelmiştim. Sen de bana kızmıştın.
Nasıl ya? Evlilik teklifi almadan mı sözlendim ben seninle?
Diğer fotoğraflara geçelim.
Köpeğin mi var senin?
Köpeğimiz aslında. Onu bana sen hediye etmiştin. Bak burada başka fotoğraflar da var.
Ya ben aslında birlikte fotoğraflarımız falan da olsun istiyorum. Dur seni çekeyim ben. Sen dur. Gülümse. Beraber de olsun.
Özlediğinde bakmak için çektin değil mi? Yani hatırlamasan da bana çabuk ısındın.
Sen biraz ukala mısın ya?
Uyuzum.
Uyusun, evet. Uyusun, yatma vakti geldi bence. Hadi senin yatağını yapayım.
Ortak, tamam düşünme artık olanları ya. Hadi geçti bitti diyelim ya.
Başımızdan gitti de daha bitmedi be ortak.
Bak sana karamsarlığı yasaklıyorum bundan sonra, tamam mı? Yani herifi tıktılar oğlum içeri işte. Bir haftadır içeride. Öyle kolay kolay çıkamaz. Bitti tamam.
İyi de daha davaları var, ne bileyim şahitliği var. Uzar gider bu iş.
Ya iyi diyorsun, doğru diyorsun da yani bundan yaşanmaz be Ayaz. Bak gideriz babama danışırız, tamam mı? İki tane de sağlam avukat tutarız. Öyle kızları da zırt pırt davayı falan göndermeyiz. Şimdi bu herifi gördükçe iyice dengeleri kayar, o da bize yansır. Ortak yani bak biz güçlü duralım ki kızlar da rahatlasın. Yani onların durumu daha zor. Bildiğin travma ya.
Haklısın.
Tamam. Bak ben haklıysam sen de toparla artık kendini lütfen.
Ben iyiyim ortak, sen dert etme beni.
Bak Şeyma bile olayın şokunu hala atlatamadı ya. Yani sen bir de Öykü'yü düşün. Yani onun durumu daha vahim. Eğer iyiysen destek ol kıza.
Şeyma ne diyor?
Şeyma daha ne desin? Kız canını kurtarmak için arabadan atmış kendini. Sen de gördün halini.
O evdeki fotoğraf?
Biz o meseleyi hallettik. Problem yok. Bak ben derim ki sen Öykü'ye destek ol. Yani her şey göründüğü gibi değil.
Yapma be ortak. Gördüğümüze inanmayacaksak daha neye inanacağız?
Bak şu ofise, bak. Gördüğüm bu işte. Ya biz artık biraz işimize konsantre olalım diyorum. Ha?
Sil baştan diyorsun yani.
Evet ortak. Bak iyice dibe vurduk. Şimdi hızlıca bir zıplayıp güzel bir nefes alıp rahatlayalım diyorum. Hı? O ne ya? Nereden geldi? O ne ya? <laughs> Nereden çıktı bu ya?
Aa.
Nereden gelmiş, kim göndermiş?
Hani bir hayal kurmuştun. Sen, ben, güzel bir ev, iki çocuk, bir de köpek. Hayalleri gerçekleştirmeye bir yerden başlamak gerek diye düşündüm. Henüz bir ismi yok. Sen karar verirsin. Öykü.
Sizin gelip anlatacağınız yok. Bari ben gidip dinleyeyim dedim.
Ufak bir kriz. Ama atlatacağız.
Evet, yani kafamızda birkaç formül var.
Eminim vardır. Sizler hayatımda gördüğüm en yetenekli mimarlarsınız. Açıkçası size akıl vermek haddime de değil. Ama bir şey hatırlatmak için buradayım. Bakın, iş hayatında böyle şeyler olur. Tamam mı? Bazen zirvede olursunuz, bazen dipten kum çıkarırsınız. İşte aileler ve dostlar tam da bu zamanlarda gerekli. Yardım edebilecek durumdayım. Yani sadece hatırlatmak istedim.
Sağ ol Bülent abi. Ama her düştüğümüzde biri bizi kaldıracaksa biz hiçbir şey öğrenemeyiz.
Evet baba, ben senin kadar iyi bir iş adamı mıyım? Onu bilmiyorum daha. Ama senin nasıl iyi bir iş adamı olduğunu çok iyi biliyorum. Yani tuğla tuğla, bata çıka. Bırak biz de senin gibi öğrenelim. Tamam.
Anlaşılmıştır beyler. En net biçimde anlaşılmıştır. Bu ne ya?
Babacığım seni yeni iş ortağımızla tanıştıralım.
Ah! Ah! Ne tatlı şey bu böyle. Gel. Gel, gel, gel.
Şişt, duvar işe yaramış.
Uyumuş.
Şişt, sessiz, sessiz. Uyanacak. Çabuk çabuk alın, uyanacak, aç.
Ay merak etme, uyanmaz o.
Ne yaptın kız sen? Sibel doğruyu söyle, ne yaptın?
Ay işi garantiye aldım canım. Çayına uyku battım.
Kız aklında bin yaşa. Ay ben alacığımın üstünü örteyim, üşümesin kadıncağız.
Ben sana sonra anlatırım.
Öykü nerede?
Öykü işte orada.
Anne, hayırdır ne işin var senin burada?
Vallahi bu sefer dedenle babaannenin yaptıklarını anlatmayacağım, göstereceğim. Burada internet var mı?
Var var.
Çocuğum aç bilgisayarı. Oğlum bakınıp durmasana, aç şu bilgisayarı.
Açıyorum anne ya. Bağırmasan kızın yanında.
Tatlım o duymaz seni. Takılma sen bunlara. Anne Allah aşkına ya açılana kadar söyleyin. Ne oldu?
Senin bu dedenle babaannen var ya, sizin eve öyle yerleştirmişler kamerayı. 24 saat canlı yayın sizi izliyorlarmış.
Bir şey duymuşlar mı peki?
Ya ne bileyim, duymadılar herhalde. Duysalar böyle durmazlardı.
Cem, Cem hadi ablacığım hadi aç aç bakayım şuna.
Oğlum, Öykü beni böyle görse var ya, kıtır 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 keser.
Oha! Oha ortama bak. Bana bakın ağız okumayı bilen var mı içinizde? Ne konuşuyor bunlar?
Burcu var ya. Dır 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 dır. Çenesini döver vallahi.
Delireceğim ya. Emre bir şeyler söylüyor.
Vallahi benim var ya hiç kimseden korkum yok kardeşim yani. Hem ben de insanım, tamam mı? Zaten tek kadına mahkum kaldım. Arada sırada eğlenmek benim de hakkım ya. <laughs>
Ya benimkine bak ya, dansözün içine düşecek resmen. Ah İlker ah!
Ayaz ben bir tuvalete gideceğim. Oğlum ben iyi değilim ya.
Ben var ya şu an pert oldum, pert.
Ay Emre bir şey oldu.
Ay yok canım, içti sızdı işte.
Ha.
İlker. Başım.
Ayaz düştü.
Ay yok canım, ne olacak ya? İşte işte sızdı işte. Baksana benimki at gibi oynuyor, at.
Yok yok Sibel, bu işte bir terslik var. Ayaz hiç sızacak kadar içmez.
Ay, ya Emre de aslında çok içmez ya. Ha?
Al işte bak, duymuyor telefonu, kesin bir şey oldu.
Ya yok canım işte içip içip sızdılar.
Ay nereden getirdim ben şunu ya? Oğlum. Çocuğum hadi sen arkadaşınla mutfağa git. Bir şeyler için. Hadi yavrum.
Merhaba, ben Cem. Bir şeyler içelim mi?
Ne oldu bize ya?
Silah! Silah var kadının elinde. Polis! Polis arayalım.
İlker silah.
İlker! İlker! İlker bak İlker! İlker!
Bizi soymaya mı geldiniz siz lan?
Ha. İlker! İlker dikkat et! İlker!
Ver o silahı bana!
İlker!
Sibel! Anne, anne bir şey yap! Sibel!
Sibel!
Kızım.
Kendine gel Sibel ne olur.
Hayır. Hayır yapma ne olur. Yapma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.